Sen öğrettin bana ağlamayı.
Evet, bir Adana sabahı diyelim. Mart'ın on sekizi Çanakkale Zaferimizin olduğu gün. Özel bir gün. Bir sabah sabah bir Adana trafiğinde şehrin ama iyi yerlerinde bir tur atalım. Bir anı olsun bu da dedim. Bak. Bak görüyorsun değil mi? Sivri zeka çünkü. Burası hani Adana'ya gelen hep herkesi gezdirdiğimiz bölgeler <laughs> diyeyim. Nehir kenarı, nehire paralel yolumuz. Böyle sağdan sağdan nehire paralel gidiyoruz. Sonra da zaten göle çıkıyoruz. Çocukluğumdan beri olan bölge üzerine hemen hemen sıfır katkı oldu. Hemen hemen hiçbir şey eklenmedi. Gelen bütün belediye başkanları anca öttü. Şu anki de aynı. Ortada icraat olarak çok harika bir şeyler yok. Eski barajda şu an su da yok. Yine iyi ya, birazcık şey var. Geçen hafta falan daha rezil durumdaydı. Hava birkaç gündür bayağı sıcaktı ama bugün zaten yarın da yağmur gösteriyor. İnşallah iyi bir yağmur yağar zaten. Şehir biraz temizlenir. Bugün bulutlu. Belki bugün de yağar gibi. Çünkü bu hava var. Şurası Hekim evi miydi neydi? Bayağı da boş. Ulan ışık niye yanıyor? Şura neydi? Unuttuk. Adını bile unuttuk. Bu da güzel bir yer.
Tanıdığım biri şuradaki palmiyeleri ektiklerinde ya bu kadar çok palmiye ekilir mi demişti. Bir şey diyememiştim. Bakın ne güzel palmiye ormanı oldu. İyi ki ekmişler. Allah razı olsun. Bunu bile eleştiren tipler oluyor. Şurası bizim Dilberler Sekisi dediğimiz yer. İyi su birazcık koymuşlar işte. Haftaya şenlik falan olacak belki ondandır. Bu yol yapıldığında şuraya bayağı bir çam ekilmişti. O çamların hepsi herhalde kurudu, kesildi, bir şeyler oldu. Sonra bunları ektiler galiba. Sonra bakın buraya böyle bir ne güzel bir tanesine isim verdiler. Yetmiyormuş gibi bir tane daha büyüğünü. Allah'tan o tepki gördü. De şu an bir şey duruyor şöyle bir tuhaf durumda duruyor. Şurası ünlü Beyaz Evler Çamlığı. Buranın yeşil olma sebebi devlet su işlerinin yeri. Yoksa mümkün değil. Muhakkak yerlerdi. Buraya bile bir ara otel yapma falan muhabbetleri oldu. Allah'tan buraya da halk tepki verdi de öyle olay beklemeye geçti. Herhangi bir işe gitmeyince ağır ağır gitmek keyifli oluyor. Şu A V'yi kullanan ki güzel araba, plakası da bana çok uygun. Avukat olduğunu sanmıyorum. Süren çünkü bayağı tıfıl bir çocuk. Vay, şurada da ağaç kesmişler. Gerçi budanmış galiba. Şu ünlü meydanımıza geldik. Çok büyük, burada arabaların kaza yapmadan geçmesini hakikaten takdir ediyoruz. Çünkü Adana olarak pek buna müsait değiliz. Halbuki şu an yol şu göbekten gelenlerin, ama ben de öyle gitmek zorundayım. Çünkü kurallara uyulmuyor. Ben de uymuyorum. Uymamak zorundayım. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın ilimize kazandırdığı köprüymüş. Yaptığı yegane iştir. Heh, bak bu herife bakın. Niye böyle ağır ağır gidiyor? Ha, şimdi sinyal verdi. Görüyorsunuz. Ha, bayağı. Şurada göl, göl sahil yolumuz aslında, oradan gitmek lazım da ben pek orayı yok kullanabilirim aslında. Şuradan kullanayım. Daha güzel olur. Çok uzun yıllar şurası komple palmiyeler falan, ağaçların olduğu yer, karayollarının yeriydi. Abi bir tane ağaç bırakmadılar gördüğünüz gibi. Sanki bir mecburiyet var. Bak oraya apartman bile diktiler. Yeni bir şey yapıyorlar. Bir tane ağaç bırakmadılar. Bir tane. Şurası yine bir çamlıktı. Zamanda insanlar top oynar, piknik yapardık.
Burayı da işte ağaçlar azaldı. Sonra buraya ordu evini oturtturdular. Ve burada uzaklaştı halktan, öyle diyelim. Sonra amma eleştirmen gibi olduk ama sonra mesela şu yolu yaptılar. Burası bence belki Adana'nın en güzel yolu olacaktı. Böyle iki şeritli, tuhaf. Burada kazalar da oldu yani. Tuhaf bir girişi olan, tamamen böyle sanki geçiş yolu gibi bir şey oldu. Halbuki biraz daha geniş yapsalar insanları bak kaldırıma bak. Yapılan burada hadi yaya olarak gez. Halbuki süper manzara var. Halbuki böyle güzel bir görüntünün olduğu yer. Kaldırım yok. Bak adamlar evleri tutturdular ama. Şu manzarayı Adana'da görebileceğimiz başka bir yer yok. Ama yol halktan uzak gibi. Ne bileyim. Çok daha iyi olması gerekiyordu. Çok daha böyle tamamen arabalılara özel bir yer gibi bir şey oldu. Şimdi lojlama mojlama bak buraya dev gibi bir yer yapılıyor. Güzel bir yer olacak eminim. İnşallah az bina yaparlar diyeceğim ama bak şuraya bak. Hepsi yan yana, yeşil alan yok gibi. Bura TOKİ oldu. Zamanında işte Karslar Mahallesi diyoruz buraya. Adamlar gecekondu yapmışlar şurada. Gecekonduydu yani üç beş sene evveline kadar öyleydi. Adamlara burada ev verdiler. Sanki yasal bir şey yapmışlar gibi. Yani gecekondu sahipleri burada eğer adam başı bir ev sahibi oldularsa herhalde her bir evin fiyatının herhalde bittiğinde yirmi milyon falan olacağını düşünüyorum. Çünkü yani çok şey bir yer yani. Daha bundan güzel düşünsenize şöyle bir yerde Adana gibi bir şehirde böyle bir manzarayı göreceksiniz. Şu villalar direkt böyle önü uçurum gibiydi. Şimdi iyi mi oldu onlar için bilmiyorum. Daha gürültülü ama daha temiz mi oldu? Onu onlar karar versin.
Bu yolda yani şu anki belediye başkanı yapmadı. Hiç kimse danışmasın. Bitirdi sadece. Kendisinin bir projesi yok. Şu ana kadar bir şey yok. Konuşuyor ama bana göre bir şey yok. Ha, ben de oy vermiş biri olarak bir daha vermeyeceğim yani. Öyle gözüküyor. Burayı Hüseyin Sözlü yarıya kadar getirmişti. Uzunca bir süre bekletti. Demin ilk videonun başlattığımız köprü de aynı şekilde. O da öyleydi. Kendisinin sıfırdan yaptığı bir şey yok. Net söylüyorum yani. Hep yarım hikayeleri tamamladı. Onlara da sahipleniyor. Borç ödüyorum diyordu. Borcu bitmiş olması lazım. Şurada bir ev kaçırmıştım. Zamanında bir daha hayatım boyunca ev alma şansım kalmadı artık. Zamanında alsaydım herhalde iyi bir servetim olurdu şu an. Şu Süleyman Demirel oraya artık çıkamadığımız için mecburen buradan gidip öyle yukarı çıkacağız. Videoyu biraz durdurayım. O göbeği çekmedim çünkü o yapıp tekrar buraya gelecektim. Pek de önemli değildi. Tekrar buraya geldik. Burada Süleyman Demirel Bulvarı. Ben de bayağıdır buralarda gezmediğim için kendime bir anı olarak yapıyorum. Şurada Kız Lisesi mi? Yok. İsmail Kulak Anadolu Lisesi. Şurada mı Kız Lisesi? Evet. Pansiyonu da yapmışlar. Uygulama oteli. bin dokuz yüz doksan üçte buradan bir yer alacaktım. Böyle aşağıya doğru uzanıyor burası göle kadar. Bir tane emlakçı Akova mı? Bak Allah söyle, sorsalar söyleyemem yani. Akova gibi bir ismi vardı galiba şeyde, baraj yolunda. Çok uygun fiyata veriyordu. Alacaktım. Sonra şeye sordum. Biri bana dedi ki yani şu bölge bakın. Şuraya bakın şimdi. Biri kim dedi bilmiyorum. Oranın bir dedi imara uygunluk olmadığını belediyeye sor dedi. Hatta belediyede tanıdığı biri de vardı. Belki yani işte bizim zekamızın Allah rahmet eylesin öyle diyelim. Gittim belediyeye ki o sorduğum vatandaş da benim tanıdığım bir tipti yani. Okuldan, liseden falan olabilir yani. Uzun boylu, mütevazi efendi bir adamdı yani. Yaşıtım gibi bir şey. Yani sür de geç kırmızıya takılıyor senin yüzünden ebesine. Plakası da zaten ebesi.
Sağ olsun açtı baktı haritaya, dedi ki orası yeşil alan, orada hiçbir şey yapamazsın, oraya imar mimar yok dedi. Biz de adamı ciddiye aldık. Ve almadık. Adamı ciddiye aldık. Almadık. İşte görüntü. Şu an orası hatta genelde üçer dörder katlı. Çok da güzel binalar yapıldı. Bence Adana'daki en güzel oturulacak yerlerden biri orası. Burada da biraz durdurayım. Evet, ışığı atlattık. Çekime devam edelim. Şuraya bakın ya. Aytaç Durak'ın yaptığı şehir işte. İlk etapta güzel diyor bulvar. Bir tuhaflık var, şu binalara bak ya. Gerçekten hani milletin dışarıdan gelenlerin dediği gibi yan yana yan yana yüksek binalar üzerimize yıkılıyor gibi ya. Ya hakikaten rahatsız ediyor insanı. En azından beni ediyor, bilmiyorum. Herkes ediyor ya. Evet. Işık olmadığı için güçlü olan kazandı. Millet devam ediyor yola. Biri pasif davranırsa geçiyorsun. Onlar atak olursa sen duruyorsun. Böyle saçma bir şeyimiz var. Neyse, geleceğimiz bölgeye gelmiş olduk. Buradan mıydı? Vallahi şüpheliyim ama. Yemin ediyorum arkadaşın yanına gidiyorum ama buraydı, bu yol muydu, o yol muydu? Her zaman şaşırıyorum. Doğru yoldayız herhalde. Evet. Ama şimdi buraya dönmek için sekiz mi çizeceğim bilmiyorum. En iyisi şurada park edeyim ya. Boş ver, ta oraya dönüp buraya geldiğime değmez. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Adana'yı özleyenlere, merak edenlere ha, anı olsun işte.